Herkese merhaba. Piyasa değerlendirmesi için karşınızdayım. Son özellikle bir haftalık süreçte bayram tatilinden sonra Borsa İstanbul'da eskiye nazaran hem hacimlerde hem de ilginin biraz daha arttığını görüyoruz. 1350 seviyesinin altında kapatmamak için direnmesi pozitif sinyaller oluşturduktan sonra yukarı yönlü bir hareket gördük. Bu harekette özellikle tabii eskisi kadar çok büyük olmamak kaydıyla, tabii şu anki hacimlerle az da olsa bir yabancı ilgisi var. Bunun da başı dünyadaki trendlere paralel demir çelik hisseleri, işte Ereğli tarafında çok ciddi bir giriş gördük. Aselsan tarafında giriş gördük. Bankalarda da aslında biraz bir toparlanma var. Özellikle bilanço beklentileriyle Yapı Kredi gibi iyi bilanço açıklayan banka hisselerinde girişlerle beraber borsada yukarı yönlü bir hareket gördük. Burada biraz aslında rotasyon da olduğundan bahsetmek lazım. Yani yeni para girişlerinin belirli seçici şekilde girmesi, aynı zamanda piyasada da belirli rotasyonlar var. Bu da Delta varyantı kaynaklı hem dünyada hem bizde tekrardan endişeler yukarı doğru gidince havacılık sektöründe satışları gördük. Sadece bizde değil bu, Avrupa havacılık hisselerine bakarsa yatırımcılar, kimisi geçen sene Kasım ayı seviyelerine, kimisi sene başında gördüğü en düşüklerine kadar gerilemiş durumda. Burada tabii hem para girişlerindeki seçicilik hem de dediğim gibi piyasadaki rotasyon kaynaklı bu. Büyük ihtimalle önümüzdeki süreçte salgının seyriyle beraber tekrardan bu rotasyonlara değişiklikler olabilir. Ama şimdilik özellikle bilanço tarafı ve demir çelik tarafı hala güçlü. Bilanço tarafı derken bilanço beklentilerinin fiyatlanmasından bahsediyorum. Burada zaten neredeyse bütün aracı kurumlar ikinci çeyrek kar beklentini yayınladı. Burada işte Kardemir, Ereğli, Petkim gibi hisse senetlerine son süreçte ciddi bir ilgi gördük. Bu da bilanço fiyatlaması kaynaklıydı. Bunun bir süre daha devamı beklenebilir. Yani iyi bilanço bekleyen hisse senetlerinin endeksten daha pozitif ayrıştığını görebiliriz önümüzdeki süreçte. Böyle bir fiyatlama olabilir. Aynı şekilde TL'de son süreçte gördüğümüz bir düşüş var. Bu da bayramdan sonra, Fed'den sonra da özellikle gelişmekte olan ülke kurlarının çoğunda bir iyimser fiyatlama mevcut. Buna paralel TL'de de bir değer kazanma mevcut. Şu an 1410'lu seviyelerin üzerinde bence endeksin kapatıp kapatmayacağı önemli. Aşağıda 1370 seviyesi bence tekrar stop loss olarak kullanılabilir. Yukarıda da 1410'lu seviyelerin üzerinde kalmayı başarırsa endekste, bu zirvesinden gelen düşen trendin kırıldığı bölge teknik olarak oranın üzerinde biraz daha momentumlu ve iştahlı hareketler görebiliriz. Ama bu son süreçte yaşanan hareketler özellikle ana hisselere doğru yayılıyor olması trend sağlığı açısından pozitif. 1370 seviyesi stop loss olarak kullanılmalı. Dediğim gibi önümüzdeki süreçte 1410 üzeri hareketlerin olup olmayacağı önemli olacak. Aynı şekilde yurt dışı piyasaları da yakından izleyeceğiz. Bir de tabii genel manada TL'nin seyri de kritik olacak. Özellikle son bir hafta 10 günlük süreçte özel 1-2 aylık yaşanan aşırı hacimsiz ve ilgisiz bir borsadan biraz daha düzeldiğini söylemek lazım borsanın. Bu ilginin önümüzdeki süreçte de şu anki elimizdeki doneler ilginin devam edebileceğini gösteriyor. Ama hem yabancı tarafında hem de yerli yatırımcılar tarafında ilginin daha seçici olarak oluştuğunu söyleyelim. Yani hisse bazlı ayrışmalarında daha ön plana çıktığı bir sürecin içindeyiz. Herkese sağlıklı, iyi haftalar diliyorum.